Mutlu günler. Takvim yaprakları üç Temmuz iki bin yirmi beşte saatlerimiz on dört otuzu gösteriyor. Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Şevval Yıldırım. Her zaman olduğu gibi bugün de dünden bugüne yansıyanlara bakacağız. Günün önemli başlıklarını ekranlarınıza taşıyacağız. Bugün Türkiye'nin neredeyse tamamını ilgilendiren enflasyon rakamları belli oldu. Haziran'da enflasyon aylık yüzde bir virgül otuz yedi, yıllıksa yüzde otuz beş virgül sıfır beş olarak gerçekleşti. Detaylara bakacağız ama önce piyasalar. Evet, önce dolar cephesinden başlayalım. Ticaret politikaları, enflasyon kaygıları ve artan kamu borcu dolar üzerindeki baskıyı arttırmış durumda. A B D doları iki bin yirmi beşin ilk yarısına yüzde on virgül sıfır yedi değer kaybederek bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana en kötü yıl başlangıcını yapmış durumda. Dolar T L'ye baktığımızda ise bugün şu anda otuz dokuz virgül doksan bir seviyesine bak görüyoruz. Şimdi bir de Euro'ya bakalım. Küresel piyasalarda değer kaybeden dolar yerine euro ise güç kazanmaya devam ediyor. Faiz indirim patikasını neredeyse tamamlayan o euro bölgesi bundan sonraki süreçte ekonomik canlanmaya girmesi ve bir süredir yaşanan yüksek enflasyonun neticelerini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Şu anda Euro T L ise kırk yedi virgül sıfır altıdan işlem görüyor. Bir de borsaya bakalım. BIST yüz endeksi önceki günde pozitif bir görünüm sergileyen Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü yüzde bir virgül sıfır sekiz artışla on bin yüz seksen dokuz puandan kapatmıştı hatırlarsanız. Bugün açılışta yüz yirmi altı puanlık bir yükselişle dikkat çekiyordu Borsa İstanbul. Şu anda ise BIST yüz endeksi on bin yüz seksen dokuz puandan işlem görüyor. Bir de altına bakalım. Altın fiyatları küresel jeopolitik gelişmeler, ticaret savaşları ve A B D Merkez Bankası'nın faizle ilgili vereceği karara şu anda odaklanmış durumda. Yavaş yavaş evet adım adım yukarı doğru çıkıyor ancak o yılbaşına gördüğümüz o hızlı yükselişi şu anda altında yok. Altın onsu şu dakikalarda üç bin üç yüz elli sekiz dolardan işlem görüyor. Gram altın ise dört bin iki yüz doksan sekizden, çeyrek ise yedi bin yirmi sekizden el değiştiriyor. Cumhuriyet altını ise yirmi sekiz bin yirmi altı seviyesinde. Şimdi haberlerle devam edelim. TÜİK piyasaların merakla beklediği Haziran ayı enflasyonunu açıkladı. Haziran'da aylık enflasyon yüzde bir virgül otuz yedi, yıllık enflasyonsa yüzde otuz beş virgül sıfır beş olarak ölçüldü.
Emekli, memur, memur emeklisi. Milyonlarca kişi heyecanla bekliyordu. Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Enflasyondaki düşüş rüzgarı yılın ilk yarısında da sert eserek devam etti.
üç Haziran Perşembe günü saatlerin onu göstermesiyle TÜİK, Haziran ayı enflasyon rakamlarını paylaştı. Açıklanan verilere göre söz konusu dönemde fiyat artış hızı dikkat çekici seviyede yavaşladı. Ekonomistlerin yüzde bir virgül elli üç beklentisinin aksine Haziran'da enflasyon aylık yüzde bir virgül otuz yedi oldu. Yıllık bazda ise yüzde otuz beş virgül kırk birden yüzde otuz beş virgül sıfır beşe geriledi. Öte yandan Mayıs ayı enflasyon verilerinin ardından milyonların gözü konut ve iş yeri kiralarına çevrildi. Temmuz ayında uygulanabilecek tavan zam oranı enflasyondaki düşüş trendinin ardından yüzde kırk üç virgül yirmi üç olarak hesaplandı. Geçtiğimiz ay zam oranı ise yüzde kırk beş virgül seksen olmuştu. Haziran ayında en yüksek artışın yaşandığı harcama grubu yüzde dört virgül kırk sekiz ile eğitim oldu. Onu sırasıyla yüzde iki virgül altmış iki ile konut, yüzde iki virgül otuz sekiz ile ulaştırma, yüzde iki virgül on ile lokanta ve oteller, yüzde iki virgül sıfır bir ile ev eşyası, yüzde bir virgül seksen üç ile haberleşme izledi. Yıllık olaraksa en yüksek artış yüzde yetmiş üç virgül otuz üç ile eğitim grubunda görüldü. Eğitimi yüzde altmış beş virgül doksan dört ile konut, yüzde otuz sekiz virgül yetmiş ile sağlık, yüzde otuz altı virgül yirmi bir ile çeşitli mal ve hizmetler, yüzde otuz beş virgül elli dokuz ile lokanta ve oteller, yüzde otuz virgül yirmi ile gıda ve alkolsüz içecekler harcama grubu takip etti.
İsrail-İran ateşkesi Hürmüz Boğazı'nı rahatlatırken Boğaz'dan geçen gemi sayısı önemli ölçüde artmış durumda. Bölge deniz ticaretinde riskten normale geçiş sürecine girerken özellikle ham petrol ve petrol ürünü taşıma maliyetlerinde yüzde kırkı aşan düşüşler yaşandı.
İsrail-İran çatışması dikkatleri Hürmüz Boğazı'nın üzerine çevirdi. Çatışmalar sırasında azalan boğaz trafiği normale döndü. Petrol ve petrol ürünü taşıma maliyetleri geriledi. on iki gün süren İsrail-İran çatışması tüm dikkatleri küresel ticarette stratejik bir konumda bulunan Hürmüz Boğazı'na çevirdi. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatabileceği ihtimali petrol ve gaz ticaretinin sekteye uğrayabileceği endişelerini artırdı. Savaş, fiyatlar ve taşıma maliyetlerinde sert yükselişleri de beraberinde getirdi. Ancak korkulan olmadı. İki ülke arasındaki çatışmaların sürdüğü dönemde Hürmüz Boğazı'ndaki ticari gemi trafiğinde büyük çaplı düşüş gözlenmedi. Ancak yirmi dört Haziran'da ateşkesin sağlanmasıyla birlikte Boğaz'da hareketlilik arttı. Buna paralel olarak taşımacılık maliyetleri hızla gerilemeye başladı. Ham petrol ve petrol ürünü taşıma maliyetlerinde yüzde kırkı aşan düşüşler yaşandı. İran ve İsrail arasındaki ateşkesin ilan edildiği yirmi dört Haziran'da Hürmüz Boğazı'nı kullanan ticari gemi sayısı ise günlük yüz ona yükseldi. Çatışmayla Boğaz'dan ham petrol ve petrol ürünü taşımanın maliyeti keskin şekilde artış gösterdi.
Hürmüz Boğazı ile endişelerin azalması navlun ücretlerine de yansıdı. Orta Doğu'dan Çin'e giden çok büyük ham petrol tankerleri için referans navlunlar on iki Haziran'da kırk dört virgül doksan iki puan seviyesindeydi. Ateşkes ilanı öncesi yirmi dört Haziran'da doksan puanın üzerine çıktı.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Haziran ayında ihracatın geçen yılın aynı ayına göre yüzde sekiz artışla yirmi virgül beş milyar dolara ulaştığını söyledi. Bu artış son bir yılın en yüksek aylık artışı olduğunu kaydeden Bolat, yıllık ihracatın iki yüz altmış yedi milyar dolarla tarihin en yüksek seviyesine ulaştığını bildirdi.
İhracattaki artış Haziran'da da sürdü. Dış ticaret rakamlarında çifte rekor gerçekleşti. Haziran'da en yüksek artış görülürken yılın en yüksek ihracat rakamına ulaşıldı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Haziran ayı dış ticaret rakamlarını açıkladı. İhracatta yeni rekorlara imza atıldığını bildirdi.
Son yirmi beş ayın on dördünde e, aylık rekorlar kırdık. Son yirmi beş ayın on sekizinde hep artış sağladık. yedisinde gerileme oldu. Kimi takvim etkisiyle, kimi parite etkisiyle, kimisi de talep şartlarının el vermemesi nedeniyle. Ama yirmi beş ayın on sekizinde ihracatımızı artırmış olduk.
Ocak ayında başlayan ihracat artışının Haziran'da da devam ettiğini belirten Bolat, rekorlar serisinin Haziran'da da sürdüğünü söyledi.
Haziran itibariyle son on iki ayda işte yeni bir rekor daha. iki yüz altmış yedi milyar dolarla rekor kırdık. Bu da yüzde üç virgül iki artış demektir. İşte bu yıl beş virgül iki milyar dolar arttırarak iki yüz altmış bir virgül sekizden devraldık bir Ocak tarihinde iki yüz altmış yedi milyar dolara hep birlikte sizlerle yıllık ihracatımızda rekor rakam olan iki yüz altmış yedi milyar dolara Allah'a şükürler olsun ulaşmış.
Bakan Bolat, yıl sonunda da ihracatta önemli bir eşiğin aşılacağını ifade etti.
Bu yıl ihracatımız Haziran ayında yüzde sekiz artışla yirmi buçuk milyar dolara ulaştı. İlk altı ayda e, ihracatımız yüzde dört virgül bir artışla yüz otuz bir nokta dört milyar dolar olarak gerçekleşti. Ee, geçen yıl yüz yirmi altı virgül iki idi. Bu da beş virgül iki milyar dolar ilk altı ayda artış sağladık. İkinci altı ay için bu bize çok büyük moral veriyor ve Allah'ın izniyle iki yüz yetmişi geçeceğiz.
Savunma ve havacılık sanayisi Haziran ayında ihracat rekoru kırdı sevgili izleyenler. Sektörün ihracatı iki bin yirmi beşin ilk yarısında geçen yıla göre yüzde yirmi beş artarak üç virgül altı milyar dolar aştı.
Haziran'da ihracat rekor kırdı. Savunma sanayisinin bu rekordaki payı büyük oldu. İhracat yüzde yirmi beş arttı. Türkiye'nin yerli ve milli teknolojilerle büyüyen savunma ve havacılık sektörleri ihracatta tarihi bir başarıya daha imza attı. iki bin yirmi beşin ilk yarısında geçen yıla göre yüzde yirmi beşlik artışla üç virgül altı milyar dolarlık ihracat rakamına ulaşıldı. Konuya ilişkin sosyal medyadan değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Ocak ila Haziran döneminde ihracatta yaşanan artışa dikkat çekti. Görgün, iki bin yirmi beşin Haziran ayında ihracatın yıllık bazda yüzde on virgül dört artarak altı yüz yirmi üç milyon dolara ulaştığını ifade etti. Son on iki aylık toplam ihracatın ise yüzde yirmi üç virgül birlik artışla yedi milyar dört yüz elli dört milyon dolara çıktığını söyledi. Görgün paylaşımında bu yükseliş yalnızca bir istatistik değil, vizyonla kurgulanmış bir kalkınma mimarisinin sahadaki tezahürü cümlelerine yer verdi. Sektörün artık yalnızca bölgesel değil, küresel ölçekte işbirlikleriyle dünya çapında daha görünür hale geldiğini söyledi. İhracat yapan firma sayısının arttığını kaydeden Haluk Görgün, küresel düzeyde güçlenen işbirlikleriyle Türk savunma sanayisinin görünürlüğünün arttığını vurguladı.
Kripto para piyasası yılın ilk yarısını hareketli geçirdi. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında Bitcoin rekor kırarken A B D Başkanı Donald Trump'ın hamleleri piyasayı şekillendirdi. A B D'de hızlanan yasal düzenlemeler ve Türkiye'nin yeni kripto para limitleriyle ilgili düzenlemeler ise dikkat çekici.
Yapay zeka hayatımızın odağına yerleşti. Bu yolla ünlüler üzerinden yapılan dolandırıcılıklar arttı. Bakanlıktan vatandaşlara uyarı geldi. Ticaret Bakanlığı, yapay zeka destekli dijital dolandırıcılık faaliyetlerinin artması üzerine vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Bakanlık, özellikle yatırım danışmanlığı ve yüksek kazanç vaatleriyle hazırlanan sahte içeriklere karşı tüketicileri bilgilendirdi. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada kamuoyunda güven kazanmış kişilerin sahte videolarla yatırım tavsiyesi veriyormuş gibi gösterilmesinin bir dolandırıcılık yöntemi olduğu belirtildi. Yapay zeka araçları kullanılarak oluşturulan bu içeriklerin dijital platformlarda yaygın şekilde dolaşıma sokulduğu vurgulandı. Ticaret Bakanlığı açıklamasında özellikle yatırım danışmanlığı adı altında yüksek kazanç elde etme vaadi, forex, halka arz ve kripto varlıklara yatırım yapılması izlenimi verilmesi, kamu kurumlarının, uluslararası yatırım kuruluşlarının isim ve logolarının kullanılması gibi yöntemlerin öne çıktığı ifade edildi.
Siber tehditlere karşı da tüketicileri uyaran Ticaret Bakanlığı, şüpheli telefon aramalarına ve sosyal medya içeriklerine karşı dikkatli davranılmasını, herhangi bir hesaba para yatırılmasına ilişkin taleplerin dikkate alınmamasını, mağdur olunması halinde ise para yatırılması istenen hesaplara ilişkin bilgi ve kişi telefonlarının ilgili kurumlara bildirilmesini istedi. Sosyal medyada bir süre önce on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, iş insanları Murat Ülker ve Güler Sabancı, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Özgür Demirtaş, Defne Samyeli gibi tanınmış isimlerin yapay zeka ile seslendirilen videoları yayınlanmıştı. Bu videolarda söz konusu isimlerin yatırım bazlı tavsiyelerde bulunduğu ileri sürülmüştü.
Otomobil ve hafif ticari araç satışları Haziran ayında hız kesmedi. Satışlar yıllık bazda yüzde on biri aşarken toplam pazar büyüklüğü yüz on sekiz bin adedi geçti. İlk altı ayda ise satışlarda altı yüz bin barajı aşıldı.
Otomotiv pazarı Haziran ayında gaza bastı. Otomobil ve hafif ticari araç satışları geçen yılın aynı dönemine göre güçlü bir artış sergiledi. Gelinen nokta verilere de yansıdı. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin açıkladığı verilere göre yılın ilk yarısında sektör pozitif bir tablo çizdi. iki bin yirmi beş yılı Ocak-Haziran döneminde toplam satışlar geçen yıla göre yüzde beş virgül bir arttı. altı yüz yedi bin üç yüz yetmiş dokuz adet olarak kayıtlara geçti. Sadece Haziran ayındaysa toplam pazar yüz on sekiz bin on üç adetle son yılların en yüksek Haziran rakamlarından birini gördü. Söz konusu dönemde otomobil satışları yüzde altı virgül altı yükselerek doksan üç bin altı yüz yetmiş altı adede ulaştı. Hafif ticari araç pazarı ise yıllık bazda yüzde otuz iki virgül dörtlük artış gösterdi. yirmi dört bin üç yüz otuz yedi adet olarak hesaplandı. Raporda dikkat çeken bir diğer noktaysa on yıllık Haziran ortalamalarıyla karşılaştırmalar oldu. Otomobil pazarı on yıllık Haziran ayı ortalama satışlara göre yüzde kırk beş virgül üç, hafif ticari araç pazarı da yüzde elli iki arttı.
Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası bölgenin yeniden imarı için uluslararası kuruluşlardan finansman sağlanmaya devam ediliyor. Bu kapsamda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın girişimleriyle İslam Kalkınma Bankası'ndan iki yüz milyon euroluk finansman temin edildi. Bakan Şimşek, risk primindeki düşüşün dış kaynak temin koşullarını daha da iyileştirmesini beklediklerini söyledi.
Deprem bölgesinde yaralar hızla sarılıyor. Türkiye, deprem illerinin yeniden imarında dış finansman sağlamaya devam ediyor.
Hazine ve Maliye Bakanlığı altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgeye yönelik yurt dışından finansman teminini sürdürüyor. Uluslararası kuruluşlardan uygun koşullarla sağlanan dış finansmanlar bölge illerinin yeniden imarında kullanılıyor. Bu çerçevede İslam Kalkınma Bankası ile yeni kredi temini konusunda anlaşmaya varıldı. Toplam iki yüz milyon avroluk kredinin yüz elli milyon avrosuyla depremlerden etkilenen kentlerde ortaya çıkan iyileştirme ve yeniden inşa ihtiyacı karşılanacak. elli milyon avrosuyla da İller Bankası'nın kent içi ulaşım sektöründeki projelerinin finansmanı sağlanacak. Söz konusu destekle birlikte iki bin yirmi beşte dış finansman kaynaklarından kamu sektörüne yaklaşık üç virgül iki milyar dolar tutarında finansman temin edilmiş oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından uluslararası kuruluşlardan kamu sektörüne sağlanan finansman tutarı da altı virgül yedi milyar doları buldu. Konuya ilişkin sosyal medyadan değerlendirmelerde bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, depremlerin ardından bölgede yoğun şekilde yeniden imar faaliyetlerinin yürütüldüğüne dikkat çekti. Bakan Şimşek, Türkiye'nin makroekonomik ve finansal verileriyle risk primindeki olumlu gelişmelerin dış kaynak teminindeki koşulları daha da iyileştirmesini bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Eski tip sürücü belgesi kullanan üç buçuk milyondan fazla vatandaş için geri sayım başladı. Bu kişiler bir ay içinde ehliyetlerini yenilemedikleri takdirde belgeleri geçersiz sayılacak. Ehliyetler otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar on beş lira karşılığında yenilenebilirken bu tarihten sonra B sınıfı ehliyet yenileme ücreti yedi bin lirayı aşacak.
Ehliyetlerde bir dönem sona eriyor. Eski tip ehliyetlerin kullanımında sona geliniyor. Ehliyetlerini yenilemeyenleri binlerce liralık ehliyet ücreti bekliyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre bugüne kadar otuz iki milyon sekiz yüz on yedi bin dokuz yüz doksan yedi kişi sürücü belgesini yeniledi. Ancak hala üç milyon beş yüz kırk dokuz bin beş yüz seksen üç kişi eski tip sürücü belgesini kullanmaya devam ediyor. Bu sürücüler bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihine kadar yenileme işlemini tamamlamazsa ehliyetleri geçersiz sayılacak. Eski tip sürücü belgeleri otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar on beş lira karşılığında yenilenebilecek. Bu tarihten sonra ise B sınıfı ehliyet yenileme ücreti yedi bin dört yüz otuz sekiz liraya çıkacak. Sürücü belgesini yenilemek isteyenler Alo yüz doksan dokuz çağrı merkezi, mobil uygulama veya internet sitesi üzerinden randevu alarak gerekli evrakları tamamlayıp nüfus müdürlüklerine başvurabiliyor. Yenileme başvurusu için gereken belgelerse eski sürücü belgesi, on beş lira başvuru ücreti, yetkili sağlık kuruluşundan alınmış sürücü sağlık raporu ve son altı ayda çekilmiş biyometrik fotoğraf.
Başvuruda bulunanların yeni sürücü belgeleri Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından basılarak P T T aracılığıyla adreslerine teslim ediliyor. Bu süreçte nüfus müdürlüklerinden veya e-devlet üzerinden alınan geçici sürücü belgesiyle araç kullanılabiliyor.
Biz bugün ekonomi bültenini bu haberle noktalıyoruz ama saat başında Kardelen Dönmez gelişmelerle karşınızda olacak. Kaçırmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.